Ee, arkadaşlar, bu dava Türkiye'de işçilere insan muamelesi yapılması davası. Bu dava işçi canının en ucuz maliyet kalemi olarak kavranmaması davası. İşçi hayatının en ucuz malzeme olarak kabul edilmemesi davası. Buradaki insanlar iki bin dokuzda iki kere, iki bin onda bir kere, iki bin on birde bir kere, iki bin on dörtte bir kere patlayan ve aynı şekilde çalıştırılmaya devam edilen, sadece ölecek işçi sayısı hesap edilerek çalışmaya devam edilen bir fabrikada çalışmaya zorlanmışlar. Zorlanmışlar çünkü başka iş bulamayacakları düşünülmüş Türkiye'nin mevcut hali nedeniyle. Burada bu insanların hayatlarının sadece bir sayı hesabı olduğu duruşma salonunda bir kere daha çok açık bir şekilde ortaya çıktı. Bu insanlar ya da ölenler canlarını sokakta bulmadılar. Kimse ekmeğini kazanmaya çalışırken öldürülmesin diyedir davamız. on Haziran'da buradayız.
Burada biz yakınlarımızın, ailelerimizin, sevdiklerimizin nasıl öldüğünü konuştuk. Nerede öldüğünü, ne zaman öldüğünü, ne kadar daha fazla insan ölebilirdi şansını konuştuk. Biz burada bunu konuştuk. Bu yargılamada yirmi beş kişi ölecekti ama yedi kişi öldü denildi. Biz sayıları konuştuk. Hepsi bizim canımız, hepsi bizim ciğerimiz. Aileler beş gün boyunca durdular. İşçinin canını yaka yaka, işçinin canını hiçe saya saya bu ölüm geldi. Bu ölüm bilerek geldi. Biz o yüzden kast diyoruz buna. Bilerek yaptınız. Sayı hesabı yaptınız. Bize denk geldi. Böyle, böyle konuşuluyor. Böyle olmuş çünkü. Bizim için e, dosyanın e, incelenmesi, delillerin, karartılan delillerin toplanmasına ilişkin çalışmalar yapılması önemli. E, bu hususu önemli görüyoruz. Yine sanıkların tutukluluk devamı, durumlarının devamı bizim için çok önemli. Çünkü duruşmada gördük ki hem delil karartma ihtimalleri hem dinlenmeyenleri Dinlenmeyen tanıkları, müştekileri etkileme ihtimalleri oldukça var. Biz asla vazgeçmeyeceğiz bu davadan.
Sonuna kadar.
Herkes bunu bilsin. Kenetlendik.
Sonuna kadar.
Kimse de bizi vazgeçiremez. Bir daha bu acıları yaşamayacağız.
Sonuna kadar.
Acılarımızın da hesabını sonuna kadar soracağız. on Haziran'da hep birlikte yine buradayız.
Sonuna kadar.
Var.
Gel abla, öne gel.
Hastaneye gidip yaralanan arkadaşlarımızı tehdit ediyorlardı. Söylerseniz işten çıkarılırsınız diye. Tehdit ediliyorduk yani. Ben on bir yıldır orada çalışıyordum. Tehdit ediliyorduk. Göz önüne çıkmayan patlamalar çoktu. Bildirilmiyordu kimseye. Bu kadar.
Biz e, yakınlarımızı kaybeden aileler olarak hiç bırakmadan beş gün boyunca buradaydık. E, çok gergin zamanlarımız oldu. Sakinleştirmek için uğraştık kendimizi. Hala gerginiz. Ha, bu davanın ölene kadar sonundayız, peşindeyiz. Bırakmayacağız.